Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Açarsanız sizi kulübüm Baltacı'ya eklerim.
Neden baltacı biliyor musunuz? Abim söylesin.
Çünkü bizim bir tane grubumuz var. Onun ismi Baltacı.
Bir de.
Gereken kupa 1000 kupa arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar bizim soyadımız Balki. Diğer bizim kulüptekiler adı Tanız Balta. Yani hepsinin baş harfi.
Arkadaşlar video çekmedim onu ama arkadaşlar. Belli değildi. Şurada arkadaşlar bir tane mega kutu vardı. Şu yıldız jetonla satılıyordu. Yıldız puanlarla arkadaşlar satılıyordu. Ben aldım. Yusuf dedi abi al. Aldım. 6 yazdı. Ondan sonra sandım ki Jackie, Yusuf'un, benim Jackie'm yok. Ondan sonra baktım Spike çıktı. Çok sevindim arkadaşlar. Ama neden Spike çıktı?
İsterseniz. Abi iyi. Abi tamam, en iyi karakter çıktı.
Spike'ın anla.
Efsanemi beğendiremiyoruz arkadaşlar.
Efsanevi ama Amber, Leon öbürleri çıksaydı daha iyiydi.
Ya gidisine ya, ben kromatik çıksın. Hiç karakter çıkmıyor bana. Hesabım bu benim.
Arkadaşlar çok az kaldı. 8 bite de az kaldı arkadaşlar almama.
Arkadaşlar bu arada abim bir kere oyunu yüklemişti. Şu an stüdyoyu almıştı. Ama annem oyunu sildi bir daha. Beni geçti ama.
Evet arkadaşlar. Şimdi kimi seçsem?
Hangi karakteri seçsin? Piper mı, Bea mi?
Önce şeyi seçsem ben.
Daryl mı, Rosa mı? Hep Rosa'yı seçiyor.
Rosam 20. rütbede.
Arkadaşlar bu hep Rosa'yı seçiyor.
Olsa pırasa.
Bu da kaldı Rosa, Rosa.
Biz Daryl'ı seçelim.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim El Primo'm en baştaki savaş kutusundan çıktı. En başta Berli'yi çıkmadı. En sonunda çıktı neredeyse Berli.
<laughs> Yusuf zordu böyle ya.
Bir dahakine de abimle ben oynayacağım bot savaşında.
Ama arkadaşlar yine de yaradı bana. Bu kadar 20 karakter de olsa yeter. Yusuf'un Jackie'si var şimdi, ona biraz sinir oldum ama olsun.
Abi senin Bea'm var, Piper'ım var.
Tamam boş ver şimdi o konuyu da.
Hala beni kıskanıyor.
Biz gidelim.
Ortada kutu kalmıyor.
Aa orada Jackie var.
Zeki, <laughs> vay.
Biz şuraya kaçalım diyeceğim.
Oradan kazan.
Kaçamadım. Boş ver ya. Birisi gelince.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar bunu biz yapsaydık bu karakteri. Adı ne olurdu söyleyeyim mi?
Söyleme Yusuf, söyleme.
Tamam.
Ne haber zengin kızı? Abi zengin kızı öldü.
Evet arkadaşlar, Jackie. Aa,
Zeki de pusu kurdu.
Jackie bizi öldürdü arkadaşlar ama olsun, dördüncü olduk.
Hem de pusu kurdu. Tının 3 aldık. <laughs>
Artı 3 aldık. Tüh be, orada Jackie mi vardı?
Amber'ın yeni kostümü gelecek bu arada.
Aynen.
Silahşör Edgar. Hızlı silahşör.
Arkadaşlar benim öbür hesabımda Edgar vardı ama artık yok.
<laughs>
Ben orada gittim şey öldürdüm. Onu da ben öldürememişim.
Ay.
Max öldürmüş. Aa. Ben de El Primo öldürdü. Bir daha oraya gitmeyeceğim. Pislik yer. Lanetli orası.
Tövbe et.
<laughs> Tövbe et. Neden diyorsun? Tövbe.
Nalet dedim. Tövbe et.
Arkadaşlar Yusuf biraz kafayı sıyırdı.
Benim El Primo'm fırlanıyor. Ne diyorsun?
Aklı 5 karış havada Yusuf'un.
Benim El Primo'm 7. seviye. Ne diyorsun?
Ne yapayım?
Ama 10. seviye değil. Ne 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 ne. Bibi öldü herhalde. Zaten canı az. Öldüremiyor Bibi arkadaşlar.
Allah!
Arkadaşlar bu arada ben duygusal bir şey yazdım bugün. Oynadım. Arkadaşım Burak'tı. Hem de Burak.
Brock. Ha, Burak ismi Burak.
İsmi Burak. Hem de buldu geldi böyle döndü. Sonra ben onu korudum. Adam beni öldürdü. Üzgün işareti yaptı. Arkadaşlık isteği gönderecektim ama hesaplaşma tek hesaplaşmaydı. Bir de arkadaşım değildi.
Olsun, yapabiliyordun günlüğünü açıp.
Günlüğümü açıp yaptım. Sadece profili yazıyor.
Olsun, profilden de arkadaş ekleyebiliyordun. Orada yazıyordu, ondan sonra şeye arkadaş ekliyordu. Kodu.
Tamam.
Nita ile 8 bit öldüreceğiz.
Bu arada bu Nita'yla Samuray Raf'ı öldürmüş.
Samurai Rafs değil.
Daha ne?
Aa, şu bunlara çok sinir oluyorum.
Kostümde Raf diyorsun. Ve kas oldu. Ama Burak da buldu.
Kostümlü demedi. Arkadaşlar bugün çok uğursuzuz.
<laughs>
Şu an videoyu da akşam çekiyoruz. Saat 11:20. Tam 20. İlk defa. Colette var orada.
Colette.
Colette.
Arkadaşlar inşallah bana Frank çıkar.
He, yok daha neler.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
Frank bana çık.
İnşallah yorum yapanlara Colette. Abone olanlara Sör.
Arkadaşlar abone olanlara Leon çıksın. Like atanlara Spike çıksın. Yorum yazanlara Colette çıksın. Şu Colette'den. Bence çıkmasın çünkü beni öldürüyor.
Öldürüyor. İşte daha iyi.
Aman tanrım lan. Biz bir yıldız jet.
Ya da sözüm geliyorum. Colette çıkmasın, Sör çıksın.
Lu çıksın. Sörk çıksın.
Gözlüklü sörk. Ulan.
Tüm kromatikler çıksın arkadaşlar. Gizemliler.
Yok daha neler, sana kromatik çıkacak da.
Efsanevinler. Bana çıkacak. Çok az kaldı.
Nereden biliyorsun çok az kaldı?
Kromatik yazıyor ki %600.
Aa, Piper oradan beni nasıl Onun adı üstünde.
Abi diyor ki binde 600 diyor.
Tamam tamam, sessiz ol biraz.
Binde 600 çıkacak.
Ben orada ne konuşuyorum, bunun konuştuğu şeye bak.
<laughs> Vay.
Hihi vay ne ya. Arkadaşlar bu kafayı her gün hihi vay diyor.
<laughs> Vay.
Oo, Frank var.
Frank.
Aa, Burak.
Burak gelin damından
Yok, boncukmuş. <laughs> Boncuk boncuk gözlerim var. Lay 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 lay. Boncuk boncuk.
hala hiç kimse ölmedi. Geberin. Geberdi.
Yusuf.
Tövbe etti.
Tövbe etmeyle olmuyor o iş. Söylemeyecektin.
Senden alet dedim.
Shelly'yi alacaktık zaten.
<laughs>
Lan ne vuruyorsun lan gevşek.
Kaç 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 kaç. He, ben sandım ki Daryl kaçacaksın.
Yok Daryl, tövbe estağfurullah.
Aydın Tahtalı köyde.
Ne yapayım? Dın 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 dın.
Atayım mı lan sana?
Tövbe. Aha, bekle, yapma. Atma. Atma.
Lan atmadım.
Arkadaşlar Frank var. Frank'e biz.
Arkadaşlar bu arada kapımıza davulcu geldi.
Boş ver şimdi onu, açma. Bir daha ağlayacaksın.
Bak defol git, bana ağlama deme.
Frank. Oo, 10 jeton var.
Frank arkadaş. Zeton mu? <laughs>
Aa. Frank. Frank çok iyi.
Frank gelin damından,
Yo, Frank'in damına tövbe estağfurullah.
Frank gelin mezarından atla çıkarmadım.
Yuh, adam ayağımla beni tek atamadı.
Adam tek attı.
3 attı. Murat yerinde.
He.
Tam Yusuf.
Abi bir arkadaş göndermişti.
Sus sus.
Arkadaşlar bu arada biz çok güzel videolar çekeceğiz.
Arkadaşlar ben Kuzey Yıldızı mi? İzleyen varsa yorumlara yaz. Ama arkadaşlar Allah rızası için.
Arkadaşlar yorumlara Nita yazın.
Neden?
Büyük harfle.
Neden?
Çünkü hep her yerde Nita var.
Olan yazdığınız yorumları kalp atacağım arkadaşlar. Kalp bırakacağım.
Arkadaşlar adamın Spike'ı var. Nita'yı seçiyor. Anlamıyorum.
Aa, sus. Seni hiç alakadar etmez.
Abi hatta tüm karakterleri <laughs> Abi tüm karakterleri denesene.
İster Nita seçerim, ister Shelly seçerim.
Hepsinden en baştan Sally, Nita, Gold.
Ha, Shelly'yi denedim.
Nita'yı deniyorsun.
Allah.
Sonra Nita'yı deniyorsun.
Allah.
Cemre, bir zamanlar sen benimdin.
Shelly gelin damından atlayamadım.
O atladın lan.
Lan ayıcığım, ayıcığım öldür onu.
O hadi
Püf. Yusuf doğru düzgün dur.
Bir de bunu arkadaşlar mi gönderdi diyecek.
Arkadaşlar.
Hadi koltuğu et. Koltuk.
Ya tamam bırak.
Koltuk ko. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar varsa yorumlara Brawl Stars yazsın.
İsterseniz
Oynamayanlar da yazabilir.
kodunuzu atın arkadaşlar.
Arkadaşlık isteği gönderir.
Kodunuzu atın, ben size arkadaşlık isteği gönderirim.
Adınızı da at.
Aslında çok ünlü bir kanal değiliz ama Allah rızası. İzlesen şuradan bir takip etsen ölüyor musun arkadaş?
Bak çok güzel oynuyor İtalya adam.
Oo Genie vay.
Ha Cini ne ya? Söylese çıkar.
Özel gücü var ama.
Kendini
Beni Aa, Enes. Enes Pro.
Enes! Enes Batur!
Merhaba Enes.
Enes Batur rakibimiz. Dın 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 dın.
Tamam sus.
Ama
Arkadaşlar ben de size bir anımı anlatacağım. Oyunda üzücü bir anımı. Bir kere Nita vardı, ben karıldım.
hey gidi hey hey.
Ben Türkiye ismiyim ya arkadaşlar. O kişinin Nita olanın ismi de Türk'tü. Oyundan Allah Allah Allah.
Kaç. Evet.
İşte oyun oynuyorduk. Oyunun ta sonunda ikimiz kaldık. Tek hesaplaşmada ikimiz kaldık.
Evet.
Ne yapacağımızı şaşırdık. Türk attı şeyini oraya.
Ayısını.
Ayısını attı gazlara.
Kendisini saldırısı.
Ben de Karl ona vurmadım Türk olduğu için. Ondan sonra ben ayısıyla başa çıkarken böyle hafif hafif vururken gitmiş o adam kendini gazların içinde öldürmüş. Benim de haberim yok.
Çok duygusal.
Arkadaşlar çok duygusal. <laughs> Lan ne vuruyorsun lan gevşek.
Lan duygusal diyorsun hemen. <laughs> Hadi sen hadi koltuğu dene.
Ölüyorum.
Zaten koltuğuydu.
Bana ne ya? Aa, az kaldı. 20.
Hı, çok hızlı kaldı.
rütbeye çok az kaldı.
20. rütbe. Benimki daha 10.
20. rütbe.
rütbe.
Tamam sessiz ol. Yusuf'unki daha 10. rütbede arkadaşlar.
Olsun. El Primo yerinde sıra.
Onu da ben çoğalttım. Videoda mıyız lan? Değil miyiz?
Bütün
Aman videodan çıkacağım. İnşallah videoda değiliz. Aynen videoda evet. Arkadaşlar videoda olduğumuzu mu?
sonra videoyu bozma. <laughs> Bu.
Bana vuramadı ezik.
Arkadaşlar bu arada biz çok köye gitmiyoruz. Sokağa çıkma yasağı var.
Arkadaşlar korona Çinliler şimdi
Çinliler şimdi orada parti yapıyor.
geleceğim orada tokat atacağım ama.
Arkadaşlar Çinlilerde galiba korona çok az var. Çinliler dikkat ediyor. Bizim Türkiye.
Sıfır. Her şey sıfır.
İstanbul'da resmen 535 trilyon var korona.
Arkadaşlar orada Edgar varmış. Beni öldürmeye çalışıyor. Ben hep.
Hadi haklı onu, haklı.
İyi ki de ayımı atmışım çünkü benden korktu kaçtı.
Ayın bir deri bir kemik bir de kastı diyorsun. Ayın seni uzaklardaki adama götürsek diyecektim.
Evet, El Primo vur.
El Primo çizik.
El Primo. El Primo. El Primo. Senin işin bitti derken o etti senin işine ki.
Öldü. Basma basma.
Evet arkadaşlar.
Hesaplaşma.
Aa, hesaplaşmaymış. Ben sanıyorum başkaları da var. Murat yine. Aa, aga, o şans eseri kurtulduk arkadaşlar ve birinci olduk.
Oo. Arkadaşlar.
İlk sonunda birinci olduk.
Arkadaşlar abi seyirleri denesene adamların yaptığı haritaları.
Tamam bekle sonra.
Arkadaşlar bu video diyorum.
Kaç like gelir? Diyorum Allah rızası için.
Ben 100 diyorum.
1000 like atsanız bize yeter. 1000 like.
Aynen.
1000. Çok az. 1000 kişi.
Sanki 1000 kişi izliyor abi.
1000. 1000 like atayım. 1000. Çok az. 1000.
Arkadaşlar bu arada bizim karavanımız var.
Aha Albayraf arkadaşlar. Şimdi onu öldürmeye gidiyorum. Albayraf gelin damından. Allah. Albayraf beni öldürüyordu diyecektim ki Albayraf'ı ben de öldürdüm.
Albay Rabbini öldürdü.
Albayraf da beni öldürdü arkadaşlar.
Kulağımdan kırpıttı.
Ama olsun 6. olduk. Allah kahretsin.
Yuu, -1 aldı.
<laughs> İyi ki 6. olduk dedim arkadaşlar. -1 almışız.
O Frank.
Arkadaşlar
Kosmike.
tamam biz sessiz oluyoruz. Bağırma.
Kosmike dedi.
Arkadaşlar.
He.
Bütün karakterlerim 20'den düşük ama bir Rosa 20.
Ne yapayım? Ne? <laughs>
Şimdi Rosa'yı da değil işte Nita'yı yükselteceğim.
Alkış. Alkış neti çok güzeldir. Onu övünmekten duramaz. Bir insan.
Laz.
Tebrikler Lazar.
Allah.
Aynı anda öldürmediniz.
Senin bildiği gibi at.
Allah seni bildiği gibi etsin.
Ulan 69'a düştü.
-1 al.
Ben 71'deydim, 69.
Bak sana silah sıkarım. Sıkıyorum.
Burasının damın.
Sıkıyorum.
Yusuf sıkma gel.
Sıkıyorum.
Sessiz sessiz izle beni. Arkadaşlar inşallah sessiz sessiz izliyorsunuzdur.
Abi sonra sesimiz kapalı olur, inşallah açıktır.
İnşallah.
Yoksa o kadar sesi boşa konuştuk. Gel şu an konuşuyorum.
Muratgil'in damından atlayamadım. Şunun şeyini kral. Talet. Talet diyorum arkadaşlar. Daha yeni uydurdum.
Talet mi?
Ama en iyisi ben talet diyeyim.
Ben Nitana'yısına bundan sonra ayı taledi diyeceğim. Ayı taledi.
Aslında Nita taledi daha mantıklı olur. Ay taledi mi? Ayının taledi mi var? O da yardımcı et taledi. Et böyle makine var. Etteki makine aynı. Aha abim Spike var. Spike böyle artistlik yapıyor. Oha öldü.
Adamlar Spike'ı öldürdü.
Murat.
Arkadaşlar Rico ölsün.
<laughs> Vay.
Diyecektim ki beni öldürüyordun.
Ember var. Senin
Amber mı ben sanıyorum o şey.
ne?
Lan
Ne?
olsun 5. olduk. İnşallah eksi almamışızdır. Aa artı 2 almışız lan. Oley çok güzel. Tamam sessiz ol.
Ya ben ne yaptım?
Gel şuraya yat. Doğru düzgün ol. Aa.
Seni bana yapıyor.
Arkadaşlar videodan sonra Yusuf'un ağzına tüküreyim ben.
Şunu takalım da alsın.
O zaman git.
Biraz da bana vurma.
Yusuf ne vuruyor?
Ne vuruyorsun lan görsek?
Çok da acıttı.
<laughs>
<laughs> Ağzına ses. Şapka takmış. Pislik. Edgar'ı öldürdük.
Ben gidiyorum. Adam olacaksın ya da kardeş. Ayımızı atalım.
Ya atmak istemiyorum ya. Ya attım senin yüzünden ya.
Ben de daha iyi adamların yerini bulursun.
Aga be.
İz sürürsün.
Lan El Primo yıldız gücünü aksesuarını kullandı. Ne yıldız gücü? Ama olsun 5. olduk. Artı 2 aldık. Yusuf tamam git.
Allahu Ekber,
Uzun ince bir yoldayım. Thomas 753. Tamam. Arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada biri var. Koli. Max. Çüf aga be ya. Aga aga aga. Arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım 8 biti yarın değil öbür gün alırız çünkü yarın telefon olmayacak. Hoşça kalın. Bay bay.